Herkese selamlar. Bugün daha önce yapmadığım bir içerikle karşınızda olacağım. İlk kez tek başıma bir yayın yapacağım. Biraz da heyecanlıyım açıkçası. Gaziantep maçının sıcağı sıcağına başlıyorum aslında. Hem maçı hem de transfer gündemini konuşacağım. Tabii ilkin günahı olmaz demişler. Benim de tek ilk yayınım olduğu için bu. Bir hatam olursa affola diyeyim sizlere. Sizden gelecek yorumlara göre de burada değişiklikler de olacak. Arka planda değişecek. Birçok şey değişecek. O yüzden sizin görüşleriniz, eleştirileriniz benim için kıymetli. Yani gördüğünüz eksikleri, görüşlerinizi paylaşırsanız da çok sevinirim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum diyeyim. Dediğim gibi eleştirileriniz de her zaman benim için önemli. Ben eleştirilerle göre kendini geliştirmeye çalışan biriyim. O yüzden bunlara da önem veriyorum. Bunu da dedikten sonra, bu girizgahtan sonra da artık maçla başlayalım. Maçla alakalı şöyle başlamak lazım. Yani Galatasaray çok aman aman bir top oynadı mı? Tabii ki de hayır. Ama ben hani Twitter'daki yazılan ya da genel yorumların aksine Galatasaray çok kötü bir oyun oynadığını da düşünmüyorum. Yani özellikle ilk yarı bazında ben Galatasaray'ın oyununun kötü olmadığını, hatta iyi bir oyun oynadığını düşünüyorum. Çünkü yani insanlar şunu çok unutuyor herhalde. Yani bu biraz beklentiyle de alakalı. Tabii bunu anlıyorum yani. 2 senedir 5 tane maç kaybetmemiş bir takımın her maçı tabii ki de çok rahat şekilde kazanmasını beklemek çok olan bir şey ama Antep bu ligin en sert deplasmanlarından biri. Yani her ne kadar Samsun ve Göztepe öne çıkan takımlar olsa da Antep'te bu ligdeki en sert deplasmanlardan biri. Çünkü ya bu adamların, yani Antep'in iç sahada sadece 2 yenilgisi var şu anda. Bir de Galatasaray oldu. Yani bu maça kadar sadece bir yenilgisi vardı. O da ligin henüz başında ikinci haftada Samsun'a karşıydı. Yani bu seri bir şekilde de olmadı. Suni bir seri de değil. İç sahada Antep baktığımızda ligin en az gol yiyen takımıydı. Yani sadece 4 gol yemişlerdi. Bugün 5'e çıktı bu. Ve 11 maçın 6'sında sahasında gol yememiş bir takım var. Yani bugün bu istatistikle Fenerbahçe ve Galatasaray sahip değil. Bu ligin en iyi takımları sahip değil. Yani ne kadar sert bir takımla, ne kadar zor bir deplasmanda oynadığını Galatasaray'ın anlamak için söylüyorum. Hani Galatasaray'la alakalı hep fikstürü çok zor, fikstür avantajı Fenerbahçe'de, Galatasaray zor deplasmanlara gidecek deniyordu ya. O zor deplasmanların bence en başına gelen noktalardan biriydi. Hatta yani şöyle diyeyim. Burada Göztepe'nin bile önüne yazabileceğiniz bir deplasman zorluk açısından. Çünkü Göztepe size karşı tempolu oynayan, açık verebilecek bir takım ama Antep az önce de söylediğim gibi yani çok kolay gol yemeyen, iç sahada sert oynayan ve sizin de bugünün şartlarına baktığımızda Ajax'tan elenerek döndüğünüz, yorgun olduğunuz bir ortamda çok zor bir maçtı. Ben o yüzden hani oyunun ilk yarı özelinde çok kötü olduğunu düşünmüyorum. İkinci yarıda bir 15 dakikalık sallantılı olan belki baskının yendiği, hatta 10 dakikada denebilir, 15 demeyelim. 15 dakikalık sallantıda olan bir sekans olsa da ben Galatasaray oyununun hani çok böyle kötü bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Yani burada Galatasaray'da ama en temel sıkıntı bu takımın bir türlü 2-3'ü bulamaması. Ahmet Kutucu 2'yi yapsa maç bitecek. Kaan Ayhan ilk yarının sonunda 2'yi yapsa maç bitecek. Jelert'in bir tane ortası var. Salah indirdi. Osimhen artık orada dönüp vursa ya da Salah'ı indirmeyip kendi vurmayı tercih etse Salah'ı da atabilir. Orada 2 yapsan zaten bu maç 2 olduğu anda bitecek bir maçtı. Galatasaray 2 yapamadı.
Siz atamadığınızda zaten iç sahada çok etkili bir takımla oynuyorsunuz. Çok özgüvenli bir takımla oynuyorsunuz kendi sahasında. Rakip doğal olarak daha da direnç kazanıyor ve bunun sonucunda da Galatasaray açısından son bölümler sıkıntılı geçti biraz. Yani rakibin geldiği bir bölüm oldu. Ama yani ben Galatasaray açısından sezonun dönüm noktalarından biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu maç Galatasaray'ın hem yıpranmış hem yorgun hem de oyununun da yorgunlukla birlikte düştüğü bir dönemde oynandı. Galatasaray böyle bir deplasmanda bir şekilde kazanması, gol yemeden kazanması çok değerli. Ve bunu yaparken de hani rakibine aman aman çok pozisyon verdi mi dersek de bence vermedi. Yani Soulescu'nun önemli bir şansı var. Arda'nın karambolden bir şansı var. Bunun dışındaki pozisyonlar yani <laughs> Muslera'nın Sassi artık yaptığı hatalardan kaynaklı iki pozisyon. Ben onu da olumlu buluyorum o bağlamda. Bu maçın bence Galatasaray açısından bir kazanımı da şu oldu. Yani Galatasaray bence sezonu çok net şekilde üçlüyle tamamlamak zorunda. Bence bunu gördük. Şundan dolayı gördük. Şimdi Jelert'i dörtlüye koyduğunuzda Başakşehir maçında gördük. Çok bağırıcı bir zaaf yaratan, sizin hiçbir verim alamadığınız bir oyuncu haline dönüşüyor. Ama bu maçta üçlünün kanat bekiyken de gayet verimli olabiliyor. Ajax maçında da keza üçlünün kanat bekiyken verimliydi. Hakeza Avrupa'da Malmö maçında da son derece verimli bir Jelert görmüştük. Şimdi dolayısıyla Galatasaray'ın bu oyuncuları kazanması lazım. Yani bu sezon dar rotasyonla bitmeyecek bir sezon. İşte sizin pilinizin bittiği dönemdeyiz şu anda. Yani Galatasaray'ın şu anda en pilinin bittiği dönemdeyiz. Ve bu noktada kazanmak zorundasınız. Bu oyuncuları kazanmanın yolu da demek ki üçlüde. Yani üçlüde devam etmek lazım. Sallai de kanat bek olarak gayet iyi maç oynadı bence. Yani beğenmeyenler olmuş ama ben katılmıyorum çok. Bence gayet iyi maç oynadı. Yani bir tane indirdiği pozisyon var Osimhen'e. Gol olabilecek bir pozisyondu. Osimhen kaleye vuramadığı için o pozisyon belki XG'ye yansımadı ya da net pozisyon olarak görülmeyebilir ama çok net gollük pozisyondu o. Kendi şutu var. Önemli bir pozisyondu. Bir tane daha ceza sahasında çevirdiği top vardı. Bunun dışında defansif anlamda da önemli müdahaleler oldu. Ya ben çok kötü bir maç çıkarttığını düşünmüyorum. Bence Salah ile Jelert de kanat bek olarak Galatasaray'da verimli oldukları bir maçı geride bıraktılar. Ben o yüzden üçlü savunmalara devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum ki zaten biraz aslında Morata'nın gelişi de bunu gösteriyor. Şimdi buradan da aslında biraz transfer buradan da aslında biraz transfer gündemine geçmek istiyorum. İşte Morata da dedik. Ben Morata transferinin yani Galatasaray mali şartlar anlamında da çok olumlu bir transfer olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani Milan 6 ay önce 13 milyon euroya aldığı Avrupa şampiyonu forvetini size kiralamak istiyorken 6 milyonun altında zaten bırakmaz. Bu bir gerçek. Ya Morata'yı hiç almayacaksınız. Ya şunu diyenlere saygım var. 32 yaşında bu maliyete ne gerek vardı? Okey, bunu anlayabiliyorum ama ya Morata'yı hiç almayacaksınız ya da alıyorsanız bu maliyete katlanmak zorundasınız ki Galatasaray'ın ben burada da doğru bir iş yaptığını düşünüyorum. Bence Galatasaray sistemine de uygun bir oyuncu. Ve ya en önemlisi bu adamın ne kadar iyi bir karakter olduğunu da bence görüyoruz. Yani bu transfer tutmasa da kaybedeceğiniz 6 milyon maaşıyla birlikte 9 milyon. Belki baktığınızda yüksek para okey ama tutma ihtimali bence tutmama ihtimalinden daha yüksek. Çünkü Galatasaray'da Icardi ile Osimhen hattının neler yaptığını gördük. Şimdi Morata bağlantı oyununu yapabilen bir adam. Morata iyi bir takım oyuncusu. Baskıya da katılabilecek bir oyuncu. Dolayısıyla tüm bu denklemleri birleştirdiğimizde ben Osimhen'le iyi bir ikili olacaklarını ve Galatasaray'a burada çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Yani bugün de Antep maçında da biz gördük yani Osimhen'in çok eleştiriliyor belki kaçırdıkları ama yani insanüstü bir deparla acayip bir top sürüklediği pozisyon var ama yapayalnız. Topu ileri gönderiyorsunuz, topu alıyor, yine yapayalnız. Esasında tek başına Galatasaray için hücumda bir yer alma silahı haline geliyor. Ama yanında yöresinde ikinci bir adam olmayınca bu adamın tek başına eforu da bir noktada yetmiyor. Zaten iyi bir bitirici değil Osimhen. Yani müthiş bir bitirici olmadığını her maçta görüyoruz. Dolayısıyla Morata burada bunu da sağlayacaktır. Ben burada da katkılı olacağını düşünüyorum. Ve en önemlisi abi, bu adam 48 saat önce Milano'daydı. Sabahına İstanbul'a geldi. Taraftarlarla üçlü çektirdi. Akşamına Antep'e geçti. Ve Antep'te de son bölümde artık oyuna girdi. Şimdi bunu her oyuncu yapmaz, her transfer yapmaz. Ben bunun da çok olumlu bir karakter sinyali olduğunu görüyorum. Fiziksel olarak da zaten hazır şekilde gelmiş durumda. Ben o yüzden hani burada hakikaten çok iş yapacağını düşünüyorum ve hani burada şöyle de bir önemi de var. Yaz transfer döneminde Galatasaray'ın önünde çok önemli bir sınav var. Şimdi burada da şöyle bir durum var. Yani Forvet'te de siz Icardi'nin nasıl döneceğini bilmiyorsunuz. Ben çok iyi döneceğini düşünenlerdenim. Icardi'ye her daim güvenenlerdenim. Bence Icardi efsanesi sakatlık sonrasında da devam edecek. Ben bu konuda iyimserim, umutluyum ama günün sonunda devam etmeyecek diyenleri de anlayabilirsiniz. Şimdi burada böyle bir soru işaretiniz var. Osimhen'in bonservisini almanız zor duruyor. Batshuayi zaten gidiyor. Doğal olarak sizin forvette de sıkıntınız olacaktı ve en azından sizin yaz döneminde belki ilk haftalara yetiştiremezseniz ki transferi Galatasaray'da çok yaşadığımız şeyler, en azından o dönemi de geçebileceğiniz elinde geçebileceğiniz elinizde güvenli bir silah halinde bir Morata'da yer alıyor. Bu da bence önemli.
Şimdi buradan da Nelsson'a geçmek istiyorum. Çünkü Nelsson artık 1 milyon kiralama 10 milyon euro civarında da bir satın alma opsiyonuyla Roma'ya gidiyor. Şimdi burada insanların Nelsson'un gidişini ahvah etmesi, yapanlara daha doğrusu anlayabiliyorum. Çünkü Nelsson'u ben de çok severim. Yani ben takip edenler bilirler. Ben 2020-2021 Galatasaray'ın ligdeki 13. olduğu dönemde de çok savunan, bu çocukların Galatasaray'ın geleceğine çok şey katacağına inanan noktadaydım ve herhalde haklı da çıktık diyebiliriz yani. Az kişiydik ama Morata'nın bir çıkıldı almışında burada haklı çıktık. Bu elden 30 milyon işte Nelsson'dan bugün Galatasaray belki de 12-13 milyon euro civarında bir para kazanacak. Barış Alper'in katkısı ortada. Hal böyleyken de bu çocukların hepsi benim için önemli. Yani Galatasaray tarihinde belki de en benimsediğim takımlardan biriydi. Ligdeki başarısızlığa rağmen. Bunu şundan anlatmam. Nelsson benim bu kadar sevdiğim bir oyuncu o takımdan. Ama şöyle bir gerçek var abi. Bu adam ikinci sezonundan itibaren gitmek istiyor. Üstünde bu sezon çok kötü başladı. Kafası sahada değildi. Yani o Beşiktaş maçındaki hataların falan hepsinin sebebi Nelsson'un kafasının sahada olmaması. Yani biz çünkü bunu bir önceki sezon Zalgiris maçlarında da yaşadık. Nelsson ne zaman kafasını sahaya verirse en iyi stoper ama kafasını sahaya vermediğinde de bunlar oluyor. Doğal olarak bu kadar üst üste hatalarla birlikte de zaten hocanın benim oyunuma uygun değil diye düşündüğü bir oyuncuydu ki burada ben hocayı eleştirmeyenleri de çok anlayamıyorum. Onu söyleyeyim çünkü yani Nelsson hocayla ilk sezonda olan bir oyuncu değil. Nelsson hocayla 3. sezonunu geçiriyordu ve 3. sezonunda yer aldığınız bir hocanın artık oyunun sizin de gerekliliklerine uymanız gerekiyor. Nelsson bunu yapmadı. Bu bir net. Hal böyleyken de ben hocaya çok eleştirme noktasında değilim. Bence hocayı da anlamak gerekiyor. Galatasaray oyununa hocanın istediği öndeki oyuna çok uygun bir noktada olmadığı için hoca da arka plan attı. Hal böyleyken de bu ayrılık kaçınılmazdı. Roma belki satın alma opsiyonunu kullanmaz ki ben kullanacaklarını düşünüyorum günün sonunda. Çünkü daha çok kıymetli bir stoper bence oralarda iş yapacaktır. Ama kullanmadığı senaryoda da Galatasaray açısından şöyle bir bence fayda var. İki tarafında bu tarz ayrılıklar aslında yararlıdır. Berkan Kutlu'da da bu yaşandı geçen sene. İki taraf da birbirinden bir süre aylık alıp birbirinin kıymetini anladı. Nelsson da bu noktada Galatasaray'ın kıymetini anlayabilir. Galatasaray'da Nelsson kıymetini anlayabilir. Ben o yüzden bu tarz ayrılıklara her zaman win-win gözüyle bakıyorum. Giderse de yolu açık olsun. İyi bir para kazandırarak gitmiş olacak. Buradan da aslında stoper noktasına gelmek lazım. Şimdi Galatasaray'da bir stoper daha gitti. Galatasaray'ın halihazırdaki stoper rotasyonu iyice daraldı. Burada elbette ki Galatasaray stopere bir hamle yapacak. Ama ben burada yapılacak stoper hamlesinin %100 şekilde Pavlovic misali bir hamle olmasını gerektiğini düşünüyorum. Yani Pavlovic ismini şundan veriyorum. Galatasaray çok ciddi bir teklif yapmıştı ama oyuncu Türkiye'ye gelmek istemediği için bu transfer gerçekleşmedi. Hiç ikna olmadı. Zaten ikna olsaydı muhtemelen Pavlovic Fenerbahçe'de, Skriniar'la Galatasaray'da olacaktı. Bu da ayrı bir nokta tabii. Yani çünkü Fenerbahçe'de istiyordu oyuncu ama şöyle bir önemi var stoperde yapılacak hamlenin. Galatasaray'ın yaz döneminde çok ciddi önünde ödevler var. Stoper transferi. Orta sahaya yapman gereken bir hamle. Bekler sırıtıyor. Kimleri getireceğini şu an meçhul ama yani beklere bir hamle şart. Kaleci hamlesi yapman şart. Gelelim ön tarafta forvet. Yani 10 numara Mertens'in alternatifi. Bunlar hep senin önünde yaz döneminde belirlenen önemli ödevler. Sen bu ödevlerden bir kısmını azaltman lazım. Bunu nasıl azaltabilirsin? Morata hamlesiyle bence Galatasaray en azından biraz yaz döneminde kendine zaman kazandıracak bir hamle yaptı. Şimdi burada stoper hamlesinde de Galatasaray'ın ne olursa olsun bence gidip scout ekibinin ya da hocanın artık kim burada izleme komitesinin kim burada artık Galatasaray çok güvenilir bir oyuncu önerilirse bunu tercih etmesi gerekiyor. Bu menajer önerisiyle biz gidelim Milan Skriniar'ı 5 aylığına kiralayalım tarzı bir hamle olmamalı. Çünkü 5 aylık kiraladığın oyuncu yaz döneminde takımda kalmayacaksa yaz döneminde senin tamam günü kurtarıyorsun ama yaz döneminde bu kez önünde bir tane daha çok ciddi bir eksik belirliyor. Bunun önüne geçmek için Galatasaray'ın ne olursa olsun bence iyi bir bonservis vererek iyi bir oyuncu alıp gelecek 2-3 yılını emanet edebileceği bir adama gitmesi lazım. Çünkü Abdülkerim Bardakçı Antep maçında da gördük. Artık düşüşe geçmiş bir oyuncu. Bence daha çok rotasyonda kullanılmasının Galatasaray'a daha faydalı olacağını düşünüyorum gelecek sezondan itibaren. Bunu da düşünerek hareket etmek gerekiyor. O yüzden bu transfere çok önem veriyorum. Umarım burada Galatasaray doğru isme gider. Şimdi buradan da çok kısa Batshuayi ve Zaniolo'ya geçmek istiyorum. Zaniolo Fiorentina'ya kiralandı. Atalanta'dan ayrılıp. Burada çok fazla şey yazan gördüm. Hani Atalanta'dan Galatasaray 6.4 milyon almıştı. 3.2'de Fiorentina'dan aldı. Biz bir dönemde 9 milyon euro kazandı gibi bir durum yok Galatasaray'ın. Zaten Atalanta'nın 6 aylık ödediği 3.2'de geride kalan 3.2'de Fiorentina ödeyecek. Yani muhtemelen Fiorentina Zaniolo'nun opsiyonunu da kullanır. Çünkü yaz döneminde de Fiorentina Zaniolo'yu çok ciddi istedi. Bonservisiyle almak istiyorlardı hatta ama Zaniolo Atalanta'yı çok istediği için o transfer gerçekleşmemişti. Yani ben çok büyük bir saçmalık yapmazsa ki yapabilecek karakterli bir oyuncu ama hani şurada 5 ay dişini sıkarsa Zaniolo'nun ben Fiorentina'da opsiyonlu bir şekilde kalıcı hale geleceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın da buradan bence yaz döneminde 15 milyon euroluk bir girdişi olacaktır. İşin Batshuayi kısmında da bence Batshuayi yani son dönemde saç baş yordursa da Galatasaray'a önemli puanlar kazandırır. Bodrum, Hatay, Trabzon bunlarla direkt 9 puanla getiren adam.
Bugün ligde belki de farkın oluşmasını sağlayan adam. Ama son dönemde de girdiği tripler belki de kafanın sahada olmamasıyla da çok saçma dolduruyordu. Ben Galatasaray açısından bunun da olumlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani hep Morata maliyet üzerinden konuşulurken ya işte forvete şu kadar para verilir mi noktası konuşuluyor. Çok doğal olarak Osimhen'in maaşı, Icardi'nin maaşı, Morata ve Batshuayi'nin maaşı üzerinden bir maaştan kurtulmuş oluyorsunuz. Bu da Galatasaray'ın açısından, mali açısından önemli diye düşünüyorum. Dolayısıyla da Galatasaray açısından bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan sona bıraktım özellikle Lemina. Yani Galatasaray'ın bence çok net şekilde ihtiyacı olan bir oyuncu. Çünkü bunu hep söylüyorum. Galatasaray'ın mevcut orta saha rotasyonunda Kerem Demirbay'dan hiçbir şekilde fayda alamayacak bence. Çünkü Kerem Demirbay bence bir ritim oyuncusu ve Kerem Demirbay 3 maç üst üste 11 çıkmadığı sürece fayda sağlayabilecek bir oyuncu değil bence. Bunu şundan dolayı düşünüyorum. Geçen sene de Galatasaray'da Kerem Demirbay işte 45 dakika, 90 dakika, bir maç 45 dakika, bir maç 90 dakika oynadığı dönemde çok tartışılıyordu. Ne zaman ki ilk 11'de net bir şekilde bu formanın sahibi oldu, iş o noktada değişti. Ben bugün de aynı durumun geçerli olduğunu düşünüyorum. Yani Kerem Demirbay Galatasaray'da sonradan girdiği sürece bu sezonda gördüğümüz üzere çok performans veremeyecek. Ne zaman ilk 3 maç üst üste 11 çıkarsa performansı yansıyacak. Galatasaray'ın da Kerem Demirbay'ı böyle 3 maç üst üste 11 koyabilecek lüks yok. Çünkü Gabriel Sara gibi bir oyuncusu var. Hal böyleyken de Galatasaray'ın burada güvenilir bir ayağa ihtiyacı vardı. Berkan çok özverili oynuyor ama sol bekte de oynatıyorsunuz. Stoper'de de oynatıyorsunuz ve daha çok Sara'dan ziyade Torreira'nın alternatifi olarak düşünebileceğiniz bir oyuncu. Yanında mutlaka Sara gibi bir oyuncuya ihtiyaç duyuyor. Hal böyleyken Lemina gibi bir oyuncu tabii ki de kaçınılmaz şekilde Galatasaray'ın ihtiyacıydı. Ajax maçından sonra belliydi. Yani bu çok bariz şekilde taraftarın baskısıyla oldu. Ben burada taraftara da çok bir şey demiyorum. Yani taraftar ister. Taraftar dünyanın her yerinde her oyuncuyu talep etmekte özgürdür. Burada futbol aklınız iyiyse siz bir hafta önce düşünmediğiniz ya da listenizde olmayan bir oyuncu bir hafta sonra almazsınız. Futbol aklınız biraz daha aman bizi eleştirmesinler noktasında gidiyorsa da hamleyi yaparsınız. Günün sonunda bence Galatasaray için hayırlısı oldu. Yani hatta iki tane puan kaybı belki de Galatasaray için hayırlısı oldu. Transfer anlamında konuşuyorum. Hatay maçındaki puan kaybının akabinde Ahmet Kutucu indi. Yani Ahmet Kutucu için Fatih Kulaksız'ın açıklaması var doğrudan iş çok kısa sürede bitti diye, o ana kadar resmi teklif yoktu diye. Hatay maçından sonra gelişen bir süreçti bu. Hatay maçında bence Barış Alper o golleri atsa belki Ahmet Kutucu'yu Galatasaray'da şu anda izlemiyor olacaktık. Dönelim Ajax deplasmanına. Galatasaray Ajax deplasmanından 3 puanla çıksa ki çıkabileceği bir maçta Osimhen golleri atsa bugün Lemina da Galatasaray'da mıydı? Bence çok tartışılır. 2 puan kaybının sonucu İki oyuncunun inmesi oldu. Hani hayırlısı olduğu gibi duruyor. Yani çünkü sezonu Galatasaray'ın Torreira ve Sara ikilisiyle bu kadar yüklenerek geçirmesi bence çok mümkün değildi. Burada Mertens'in o düştüğünü de görmek gerekiyor. Yani Galatasaray'ın hücumu Avrupa'nın en üretken hücumuyken Tottenham'a 3-2 yendiği maçta 7-8 yapabilecek pozisyonları üretirken bunun başrolü Mertens ve Yunus'tu. Bu iki oyuncunun birden düştüğü dönemde Galatasaray'ın hücumdaki üretkenliği de düştü. Osimhen'in kaçırdığı goller de böyle göze batmaya başladı. Bu iki oyuncuyu da biraz dinlendirebilmek gerekiyor. Hal böyleyken de Lemina ile bunu yapabilirsiniz. Gerekirse Lemina'yı Torreira ile birlikte oynatır. Sara'yı biraz daha öne kaydırırsınız belli maçlarda ve bu şekilde bir oyuncuların da biraz daha dirençli olmasını sağlarsınız. Bu alanda da önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu da söyledikten sonra artık yayını bitiriyorum. Dediğim gibi benim için bir ilkti. Tek başıma ilk kez bir ekran karşısındayım. Genelde birileriyle konuşurduk. Bir sohbet edasında olurdu. Bu kez hani bir banttan çektiğim bir yayın ve sizlerin yorumlarını beklediğim bir yayın olacak. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Her türlü eleştirinizi bekliyorum. Videoyu beğenip yorumunuzu eksik etmezseniz sevinirim. Şimdiden aboneliğinize de talibim diyeyim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerle.